Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışı gündemini, en çok konuşulan haberleri sizlere bu kanal üzerinden duyurmaya devam ediyoruz. Baden-Württemberg'de eczacılar rehin alındı. 7 milyon euro fidye talebinin yanında şaşırtıcı bir istekleri de vardı. Bakalım neymiş? Baden-Württemberg eyaletine bağlı Karlsruhe şehrinde akıllara durgunluk verecek bir olay yaşandı. Eczane dükkanındakileri rehin alan adam polisten fidye istedi. Karlsruhe'de 20 yaşındaki bir genç bir eczaneye girerek içeridekileri rehin aldı. Saldırgan içeride çalışanları serbest bırakmak için 7 milyon euro fidyenin yanında şaşırtıcı bir istekte de bulundu. Suçlu polise bir yakınıyla telefon konuşması yapmak istediğini söyledi. Polisin yaptığı açıklamaya göre zanlı eczanedeki 3 kişiyi tabancayla tehdit etti. Rehineler dışında eczanede bulunan bazı kişiler saklanmayı başardı. Akşamüstü başlayan olay 5 saatin sonunda özel kuvvetlerin eczaneye girmesiyle bitti. Rehinelerden yaralanan olmadı. Polis tarafından gözaltına alınan adamın birçok sabıka kaydı olduğu ortaya çıktı. 18 kişilik bir emniyet ekibi olayın detaylarını ve çete bağlantısını araştırıyor. Merak ettikleriniz varsa videonun yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.